Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi Yüzyılın Konut Projesi kapsamında 81 ilde inşa edilecek 500 bin konut için vatandaşların beklediği başvuru tarihi geldi.
81 ilde inşa edilecek 500 bin konut için başvurular bugün başladı. Öyle ki vatandaşlar başvuru yapmak için banka önlerinde uzun kuyruklar oluşturdu.
Allah razı olsun devletimizde. Derdimiz kiradan kurtulmak. 20 bin lira kira veriyoruz. Hiç olmazsa bir ev sahibi olalım.
Vallahi şansa bakalım, <laughs> başvuracağız.
Emekliyiz, kiradayız. Kiradan kurtulalım diye TOKİ'ye müracaat edeceğiz.
Kızıma için yazıldık.
Çok istiyorum. İnşallah gerçekten zor da olana çıksın.
Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şans meselesi diyorum.
Banka yetkililerinin yoğun çabasıyla işlemlerin hızlı sonuçlanması vatandaşların bekleme süresini azaltsa da talebin yoğunluğuna yetişmek oldukça zor oldu. Kimlik numarasının son rakamı 0 olan vatandaşlar ilk gün başvurularını yaptı. 11 Kasım'da son rakamı 2, 12 Kasım'da 4, 13 Kasım'da 6, 14 Kasım'da ise 8 olan vatandaşların başvuruları alınacak.